Üzücü ama iyileşenler de var. Onu mutlaka söyleyelim. Onun için işte panik olmamakta fayda var. Çünkü hastalık iyileşebiliyor. Hasta olup da tedaviyle iyileşenlerin sayısı yetmiş bin yedi yüz yirmi yedi. Bu iyi haber, iyi kısmı. Ama gelen öyle görüntüler var ki iç açmıyor hiç. Hiç iyiye gittiğinin işareti değil meselenin. Eski salgınlardan görece bir farkı var koronavirüs salgının. Bu kez devletleri, hükümetleri de vuruyor. Üstelik milletvekilleri, bakanlar ve hatta devlet başkanları, yani sayısız insan, dokunulmazlığı olan her kim varsa birçoğunda test pozitif çıktı. Çok ilginç bir görüntüyle örnek verelim. Şimdi ekranda gördüğünüz kişi e, Sırbistan Devlet Başkanı Aleksandar Vučić. Canlı yayında ülkesindeki korona vakalarıyla ilgili alınan önlemleri açıklıyordu. Bir gazeteci soru soruyor bakın. Hatta sesi de var mı arkadaşlar? Bir anda nefesi kesildi. Şimdi göreceksiniz bakın. Hemen mendilini çıkaracak. Öksürmeye başladı. Yüzü kızarıyor ve konuşamıyor. Gerçekten ilginç bir tesadüf. Yani koronavirüsle ilgili en önemli belirtilerden biri biliyorsunuz. Ee, şimdi gelecek görüntüye de bir İngiliz ayıbı diyebiliriz aslında en hafif tabiriyle. İngiliz Devlet Televizyonu B B C imza attı o ayıba. Ee, daha önce New York Times vardı, dün vermiştik. Eşine koronavirüs teşhisi konan Kanada Başbakanı Justin Trudeau haberini çok ama çok ilginç bir fotoğrafla, yine Türkiye fotoğrafıyla servis etti. Haberin konusu bambaşka ama fotoğraf bu. Belli ki <laughs> niyet kötü. Son olarak Çin'den bir anla devam edelim. Bu kez sevindirici. Çünkü maskeler düştü ya da maskeler açıldı diyebiliriz. Tabii bu işin latifesi Çin'de Wuhan kentinde hastalığın başladığı yerde ilk kez ortaya çıkmasıyla acilen bir sahra hastanesi kurulmuştu, hatırlayacaksınız. İşte o hastanede çalışan doktorlar çekti bu görüntüyü, sağlık çalışanları. Bir kutlama anı bu. Çünkü o hastane çalışmalarını noktaladı. Herkes iyileşti, hastane kapatıldı. Çin'de durum bu. Salgın en azından orada iyiye gidiyor. Peki dünyanın geri kalanı? İşte yanıt.
Savete koje Savez za Srbiju daje kako država treba da se ponaša.
Siyasetçiler, sporcular ve Hollywood starları. Dünyayı kasıp kavuran koronavirüs ünlü isimleri de vurdu. Kanada Başbakanı Justin Trudeau ve eşi Sophie Gregoire Trudeau'nun da koronavirüs testleri pozitif çıktı. Trudeau ve eşi on dört gün karantina altında tutulacak. Virüs Brezilya'da da hükümete sıçradı. İletişim Bakanı Fabio Wajngarten de koronavirüs tespit edildi. Bu gelişmenin ardından bakanla yakın temasta bulunan Devlet Başkanı Jair Bolsonaro da müşahede altına alındı. Wajngarten ve Bolsonaro geçtiğimiz hafta Amerikan Başkanı Trump'la bir araya gelmişti.
Koje Savez za Srbiju Daje kako država treba da se ponaša u ovim krive vas i za koronavirus, ali to su isti oni ljudi o kojima ste možda malo pre vi govorili, koji su ćutali
Bu görüntü de Sırbistan'dan. Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'e basın toplantısında koronavirüs salgını ile ilgili bir soru soruldu. Vučić tam soruyu yanıtlayacağı an öksürmeye başladı.
pre nekoliko godina, dve hiljade devete i dve hiljadite koje Savez za Srbiju daje kako država treba da se ponaša u ovim trenucima.
Vučić'in koronavirüs taşıyıp taşımadığı bilinmiyor ama salondakileri korkutan o anlar kameralara böyle yansıdı.
Krive vas i za koronavirus, ali to su isti oni ljudi o kojima ste možda malo pre vi govorili, te koje Savez za Srbiju daje kako država treba da se ponaša u
Koronavirüs salgını sporu ve sporcuları da etkiledi. İtalya ile İspanya'nın ardından Fransa ve İngiltere'de de futbol müsabakalarına ara verildi. Bazı sporcular ve teknik adamlarda da koronavirüse rastlandı. İtalya Serie A takımlarından Juventus'ta Daniele Rugani'nin ardından Arjantinli yıldız Paulo Dybala da koronavirüse yakalandı. Takımın ünlü isimlerinden Cristiano Ronaldo ise Portekiz'de kendini dış dünyadan tecrit etti. Virüs tespit edilenlerden biri de İngiltere Premier Lig takımlarından Arsenal'in menajeri Mikel Arteta. Bu gelişme üzerine Arsenal kulübü antrenman tesislerini kapattı ve Arteta ile teması olan herkese kendinizi karantinaya alın çağrısı yapıldı. Koronavirüs yalnızca spor ve siyaseti değil, gösteri dünyasını da vurdu. Eşi Rita Wilson'la birlikte hastalığa yakalanan ünlü oyuncu Tom Hanks, sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğrafla hayranlarına iyi olduklarını duyurdu. Koronavirüsün kara bilançosu da her geçen gün artıyor. Çin'den sonra en çok ölüm İtalya'da yaşandı. Kırmızı bölge ilan edilen ülkede ölenlerin sayısı bini aştı. Şehirlere giriş çıkışlar özel izinle yapılıyor. İran'da da salgın her geçen gün büyüyor. yirmi dört saatte bin iki yüzden fazla yeni koronavirüs vakası tespit edildi. Hal böyle olunca ordu sokak ve caddeleri boşaltmak için harekete geçti.
个别美国政府高官和国会议员
Çin yönetimi koronavirüsle ilgili önemli bir iddia ortaya attı.
发表笼统、
Dışişleri Bakanlığı sözcüsü paylaştığı videoyla Amerikan yönetimini suçladı ve geçmişte ölen bazı Amerikan vatandaşlarında kovid on dokuz virüsüne rastlandığını öne sürdü.
责任的言论，抹黑攻 击中国，我们对此坚决反对。事实上，国际社会。
Hastalık Çin'de kontrol altına alınmış gibi görünüyor. Çünkü yeni vaka sayısı çok az. Wuhan kentindeki sağlık çalışanları müjdeli haberi bu görüntüyle paylaştı.